Tacikistan'daki Sarez Gölü, Orta Asya'daki en tehlikeli doğal alanlardan biridir. Büyük bir deprem veya heyelan durumunda Usoy Barajı'nın yıkılma ihtimali nedeniyle göl potansiyel olarak tehlikeli kabul edilmektedir. Bu gölden gelebilecek olası bir taşkın, Bartang, Piyan ve Amudarya nehirleri boyunca aşağıya doğru felaket boyutunda sel baskınlarına yol açabilir ve hatta Aral Denizi'ne kadar ulaşarak yol üzerindeki her şeyi yok edebilir. Sarez Gölü'nün su seviyesinin düşürülmesi ve ardından potansiyel tehdidin tamamen ortadan kaldırılması tamamen mümkün. Her şey oldukça sade görünebilir. Bu videoyu hazırlayan görüş açısından, kavramsal anlamda bu soruna birkaç çözüm yöntemi var. Aralarından en pahalı olanı ve en ulaşılabilir olanını inceleyelim. Birinci en pahalı yöntem, Usoy Barajı'nı çevreleyen bir kanal inşa etmek. Bu, onu kazmak anlamına gelir. Kanalın kenarlarının doğal eğim açısından daha dik olmaması gerekir. Bu tercih, çıkarılacak kaya hacmini ciddi şekilde artıracaktır. Bu kayanın bir kısmı, yüzde otuza kadar, hatta yarısına kadar, Sarez Gölü'nün sınırları dışındaki Usoy Barajı'nın güçlendirilmesinde kullanılacaktır. Geri kalan kısım ise geçici konutlar, güneş panelleri, spor alanları ve başka altyapılar için yatay platformlar oluşturmak üzere doldurulacaktır. Deniz seviyesinden yükseklik yaklaşık üç virgül iki yüz altmış üç metre, vadi tabanı yaklaşık beş yüz altmış yedi metre irtifede. Kanal seviyesi ise göl tabanında bırakılacak altmış yedi metre derinlik hesaba katılarak iki virgül yedi yüz altmış üç metre irtifede planlanmalıdır. Bu, balık yetiştirmek gibi kullanım için gerekebilir. Buna ek olarak, heyelan tehlikesi de ciddi bir faktördür. Bölgenin yüksek jeotektonik aktiviteye sahip olması, özellikle bin dokuz yüz on bir yılında oluşan Usoy yığılmasının iki kilometre bu tür olayların ana tetikleyicisi olduğu bilinmektedir. Ayrıca Sarez Gölü'nün yamaçları dik ve stabil olmayan kayaçlardan, şistler, kireç taşları, kum taşları oluşmaktadır. Yağışlar ve gölden sızan su, zemini nemlendirerek kaya direncini düşürmekte ve heyelan olasılığını artırmaktadır. Böyle koşullarda heyelanlar en beklenmedik yerlerde, miktarlarda ve sonuçlarla meydana gelebilir. Bu nedenle patlatmalı kazı çalışmaları en uzak noktalardan başlatılmalı, on beş yirmi sondajlık blokları geçmemelidir. Patlatma cephesine paralel olarak baraj dış tarafına ek bir koruyucu set doldurulmalıdır. Bu set, en büyük heyelan dalgasının oluşturacağı su yüksekliğini aşacak şekilde tasarlanmalı ve aynı anda oluşabilecek tüm muhtemel heyelan senaryolarına karşı dayanıklı olmalıdır. Kanal inşası sırasında Sarez Gölü su seviyesinin düşürülmesi sağlanmalıdır. Özetle, bu en pahalı tehdit ortadan kaldırma yöntemi iki ana kısmı içerir. Bir yandan çevre kanalı inşası, öte yandan ek koruyucu barajın dolgu çalışması. Kanal inşaatı muazzam finansal yatırım ister. Ayrıca sondaj makineleri, ekskavatörler, buldozerler, kamyon filosu gibi ağır teknik ekipmanlar ile patlayıcı ve yakıt gibi sarf malzemeleri çalışma alanına getirmek gereklidir. Ancak ek baraj dolgusundan kaçınılamaz. İkinci en ucuz yöntem, kaskad elektrik santral ve heyelan kontrolü.
İlk adım olarak, Sarez Gölü'ne giren su hacminin en az iki katını elli metre yükseğe pompalayabilecek kapasitede birkaç kademeli H E S inşa edilmelidir. Bu santral, Murghab ile Бартанг nehirlerinin birleştiği noktanın yukarısında yer almalıdır. İkinci aşama, ilk yöntemdeki tüm şartlarla ek koruyucu baraj dolgusunun yapılmasıdır. Ayrıca potansiyel heyelan alanlarının kontrol altına alınması için zorunlu heyelan tetiklemeleri gerçekleştirilmelidir. Dolgu malzemesi, çevredeki dağ zirvelerinden üst katmanlardan çıkarılmalıdır. Taşıma işini kolaylaştırmak için dağ kıvrımlarındaki su tahliye kanalları, yüklü malzemeyi kamyonlara yönlendirip baraj gövdesine dağıtacak şekilde kullanılmalıdır. Bu en ulaşılabilir yöntem aslında üç aşamalı. Ek koruyucu baraj inşası. Potansiyel heyelan bölgelerinin zorunlu çökertilmesi. Dolgu malzemesinin taşınması ve baraj gövdesine yerleştirilmesi. Bu aşamada H E S ve bağlı elektrikli pompalar kullanılacaktır. Kuzey kısmındaki çalışmalar sırasında su güneye, güney kısmındaki çalışmalarda kuzeye pompalanmalıdır. Kaya malzemenin taşınması buldozer, kamyon ve ekskavatör gibi her yöntemle yapılmalıdır. Nihai hedef, Sarez Gölü'nün eski göl tabanının yeniden oluşturulmasıdır. Baraj gövdesi ve dolgu malzemesi tüm göl tabanına eşit dağıtılmalıdır. Topografik eğim, düşük arazi yönüne doğru ikilik bir eğimle belirlenmelidir. Бартанг nehrinden gelen su, yeni göl tabanında filtrelenecektir. Eğer yüzeye yayılma eğilimi görülürse, yapay bir nehir yatağı gerekli olabilir. İnşaat tamamlandığında, daha fazla H E S istasyonu inşa etme ihtiyacı netleşecektir. Sarez Gölü'ndeki tehdidi ortadan kaldırmak bir hayal değil, mühendislik meselesidir. Sorun sadece yaklaşım ve harekete geçme isteğidir. Ne kadar erken başlanırsa, aşağıdaki milyonlarca kişi için risk o kadar azalır. Sarez Gölü tehdidini ortadan kaldırmak olası bir ihtimal değil, ne zaman ve nasıl meselesidir. Böylesi muazzam bir yapılaşma sonucunda yeni karayolları, helikopter ve drone için en uygun hava yolları, çok sayıda hafif ve ağır, standart ve özel teknik ekipman seferber edilecek ve serbest bırakılacaktır. Personel, bu zorlu koşullarda çalışma deneyimi kazanacak ve benzer mühendislik projelerinde daha başarılı sonuçlar elde edebilecektir. Ve artık Sarez kelimesi hiçbir zaman tehlike, felaket, uyuyan ejderha gibi kelimelerle birlikte anılmayacaktır. Sarez ismi korkuyla değil, insanlığın doğa tehdidine karşı zaferinin sembolü olarak anılacaktır. Sarez, endişe ve öngörülen felaketlerin objesi olmaktan çıkacak, mühendislik başarılarının ve uluslararası işbirliğinin simgesi olacaktır.